Merhaba değerli Posta Gazetesi'nin izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Karadeniz'in incisi Trabzon Çaykara'dayız ama neredeyiz? Ataköy mevkisindeyiz. Şelalelerin yoğun olduğu bir bölgeden sesleniyoruz. Neredeyiz ama? Şelale Kafe'den sesleniyoruz. Yanımızda firmamızın sahibi Beyefendi Abdülhamit Kazancı bulunmakta. Bakalım bize çalışma alanından ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Abdülhamit Bey merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Çok şükür iyiyiz, siz sormalı.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Karadeniz'de olmaktan her zaman keyif duyduğumuz bir yerdeyiz. Çaykara'dayız. Şimdi burası Uzungöl. Çaykara'nın böyle tam ortasında Ataköy mevkinde şelalelerin yoğun olduğu bir bölge. Sizin bu sektöre de giriş hikayeniz var. Öncelikle kısaca sizi bir tanıtalım ekranları başındaki değerli izleyicilerimize.
Ben Abdülhamit Kazancı, 1994 doğumluyum.
Evet.
Çaykara'da doğdum.
Hı hı.
Samsun 19 Mayıs Üniversitesi Harita Kadrosu mezunuyum.
Evet.
Ben bu işe çok temelden başlamadım.
Çocuk yaşlarınızda yaşadığınız küçük bir hikayeniz var değil mi?
Aynen çocuk yaşta başladım. Biz burada annemizin yanına tarla, bağ, bahçe işleri vardı.
Evet.
Ben onun yanına gelirken çalışırken yabancı turistlerimiz geldi buraya.
Hı hı.
Arap turistlerimiz geldi.
Araplar değil mi? Bir yoğunluk gelmeye başladılar.
Aynen o zaman gelmeye başladılar. Bir, iki geldiler. Ben de dedim bunlar geliyorsa benim bunlara biraz ikram etmem lazım.
Çay yaptınız, bir şeyler yaptınız.
Çay yapmam lazım, bir şey yapmam lazım. Ben küçük bir semaver yaktım masanın üstünde.
Hı hı.
Gelen müşterilerimize yani böyle çay hediye ettim yani.
İkramda bulundunuz.
Ticaret ikramda bulundum. Hiç ticaret amaçlı bulunmadım.
Evet, evet, evet.
Birine çay verdim, öbürüne çay verdim. Baktım bu iş oluyor. Dedim söylemeye başlıyor.
Herkes birbirine söylemeye başladı.
Bir geldi, iki geldi. Dedim böyle bir şey yapsam ne olur? Şöyle bir küçük bir kulübe yaptım.
Evet. Hı hı.
Ahşaptan doğaya uygun.
İçinde durduğumuz yer.
Aynı içinde bulunduğumuz yer göründüğü gibi.
Hı hı.
Küçük şirin bir yer.
Talepler arttı.
Talepler arttı. Ondan çok arttı.
Gelen kişilerin sayısı artınca işi büyütmeye karar verdiniz.
İşte ben de böyle bir balkon tarzı yaptım.
Hı hı.
Dış tarzı yaptım.
Evet, evet.
Buranın amacı su ve şelalelerin çok bol olduğu yoğun bir yer.
Ha, yoğun bir yer değil mi burası? Hem doğal şelaleler var.
Hem doğal şelalemiz var.
Bir de arkamızda
Yapay olarak bir devletin yapmış olduğu bir Çaykara Barajı vardı.
Çaykara Barajı var. Hı hı.
Ve o buraya bir görsel şov kattığı için yabancı turistlerin çok ilgisini çekiyordu.
Evet, evet. İlgisini çekiyor değil mi? Bu görsellik, su sesi, o suyun vurması, akması, o ambiyans anladığım kadarıyla cezbediyor gelen insanları.
O görsellik. Aynen. Çok çok
Şimdi burası Çaykara Barajı'nın dolu savaktan akan suyun aktığı bölgedeyiz biz.
aynen buradayız.
Siz de bu güzel ambiyansı güzel bir ortamda süslemişsiniz. Peki emeğinize sağlık diyelim.
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Oturma alanları yaptık dediniz. Kaç kişi ağırlayabiliyorsunuz?
Ben burada 50-60 kişi ağırlayabiliyorum.
Aynı anda değil mi?
Aynı anda hepsini ağırlayabilirim.
Güzel, güzel. Peki geldik buraya ama neler ikram ediyorsunuz?
Ben burada çayımı, kahvemi ikram ediyorum. Sabah kahvaltılarımız vardır.
Kahvaltı veriyoruz.
Gözleme çeşitlerimiz vardır.
Güzel. Şimdilik yöresel ürünler, kahvaltı, soğuk sıcak içeceklerimiz, kahvemiz, her şey mevcut.
Yöresel ürünleri aynen.
Doğru mu?
Hepsi şey şu an elimizde mevcuttur.
Peki zaten siz köy bölgesi burası biraz. Kendi doğal ürünlerinizi yetiştirip onları burada annenizin de veya eş dostun yaptığı ürünleri burada değerlendirebiliyorsunuz.
Aynı köy. Kesinlikle. Aynen. Kendi fındığımızı ikram ediyoruz.
Güzel.
Kendi çayımızı yapıyoruz.
Hı hı.
Biçiyoruz. Onu işliyoruz.
Evet. Evet.
Onu ikram ediyoruz.
Güzel. Şimdi Karadeniz insanı çalışkandır. Siz de bu çalışkanlığınızı buradaki insanlara sunuyorsunuz. Peki sizi tebrik edelim ama şimdi sizin böyle güzel hedefleriniz var.
Aynen, çok teşekkür ederim.
İleriye dönüp büyüme çalışmalarınız var. Hatta Ar-Ge'sini yaptığınız, inşaatın kabasının bittiği bir noktamız var hemen karşıda.
Aynen.
Biraz ondan bahsedelim mi?
Karşıda. Karşıda yeni bir yer yapıyorum. Yani burası çok yavaş gören bir yer.
Hı hı.
Ama tek eksiğimiz yemeğimiz eksikti.
Yemek yok burada. Hı hı. Evet.
İleriki yılımızda bir restoran, karşıya yeni bir yer yapıyorum.
Evet.
Orada
Ne düşünüyorsunuz yemek olarak?
eksik olan su ve su ürünleri düşünüyorum. Balığımı,
Balık çeşitleri.
etimi, köftemi, tavuğumu, sütlacımı yine her şekilde orada güzel güzel ağırlamak istiyorum.
Etimiz. Güzel. Hı hı. Güzel. Yani buraya gelen insanlar diyorsunuz, buraya geldikleri zaman kahvaltısını yapsın, çayını kahvesini içsin.
Aynen.
Karnı da acıktı mı yemeğini burada rahat rahat keyifli bu güzel ortamda yesin. Buradan güler yüzle ayrılsın. O da bizi mutlu eder diyorsunuz.
Kesinlikle onları memnun etmek el üstümüzde.
Evet. Peki neye önem verirsiniz? Şimdi müşteri memnuniyeti için. Şimdi insanlar gelip sizin bu güzel ortamınızdan faydalanıyorlar ama güler yüzle hizmet önemli. Neye dikkat edersiniz?
Öncelikle güler yüzlü olmak gerekiyor bu sektörde, bu işte.
Evet. Hı hı.
Ve kaliteli olmak gerekiyor yani.
Değil mi?
Öyle yaptığın iş, yaptığın ürün, yaptığın şey, sunumlar, hazırlanan şeyler önce kendine hitap etmesi lazım.
Evet. Bu sunumlar, hazırladığınız şeyler
Ben bunu aynı benim içime sinmesi lazım ki onu ben karşıdaki müşterime aktarabileyim.
aynen önce sizin içinize sinmesi lazım. Tabii tabii. Şimdi ağırlık aynen.
O da memnun kalsın.
Şimdi yabancı insanların yoğun geldiği bölge. Şimdi Arap Baharı'nın yoğun olduğu bir bölge. İnsanlar buradan mutlu ayrılırsa o onu anlatıyor, bu bunu anlatıyor derken bu silsile yoluyla artıyor bu gelen konuk sayınız. Peki ben size başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Şimdi bir teşekkür alalım sizden. Bu Şelale Kafe'nin hizmetlerinden faydalanmış, bugüne dek hizmetlerinizden gelip buradan yararlanmış bütün konuklarınıza bir teşekkür son sözlerinizi alalım mı?
Beni bu işe teşvik eden öncelikle yabancı turistlerimize teşekkür ediyorum.
Evet, evet.
Beni yani ekmek kapısı açtılar bize.
Evet.
Ben de böyle bir imkan koydum.
Bir ışık tuttular size değil mi?
Işık tuttular. Onlar olmasaydı ben bunu yapmazdım.
Evet. Tabii aklınızda belki böyle bir fikir yoktu.
Böyle bir şey açmazdım. Yoktu. Yani onlara çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Gelenden gidenden.
Aha.
Yani herkesi buraya bekliyoruz.
Peki. Güzel. Şimdi ben de tabii bir duyuru yapayım. Trabzon Çaykara Ataköy mevki diyelim.
Aynen öyle.
Şelalelerin yoğun olduğu bu bölgeye gelsinler. Şelale kafeye bir uğrayıp sizinle tanışıp şöyle güzel sunumlarınızdan faydalansınlar diyelim.
İnşallah.
Bu güzel manzaranın eşliğinde diyelim.
İnşallah çok teşekkür ediyorum.
Peki.
Aynen inşallah ya.
Ekranları başındaki değerli izleyicilerimiz izliyorlar zaten şu anda görüntüleri. Yayınımızın başında aktardığım gibi neredeyiz dedik? Trabzon Çaykara Ataköy mevkiinden sektörün özel bir noktası Şelale Kafe'den firma sahibimiz Beyefendi Abdülhamit Kazancı'dan aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü Merkez Stüdyo'dan aktarıyoruz. Hoşçakalın.